Ben öyle bozuk davar'a ben pazarlık yapmam, iyi davar. Tamam.
8 lira abi.
7'de babam bana.
8 lira abi.
7'de lan.
7 liraya ne kaldı abi la?
7'de baba lan.
Kuzu 5 lira abi la.
Ulan yem pahalı, çoban pahalı.
Kısır duble koyun alıyorsun abi la.
Nasıl gelmiş onu söylemiyoruz.
Niye böyle yapıyorsun lan?
Bölelim mi dayı oğlu?
Bir şey daha bak baba.
Bölelim lan.
7,5 maliyet var. Bir şey daha baba. Bir şey daha baba.
Bölelim lan. 7,5 hayırlı olsun.
Hayvanlarımızın Kırşehir'in gözdesi olarak tanıtabilirim. Hayvanımız canlı 930 kilo geldi. Kırşehir'de ilk defa reklamını böyle biz yapıyoruz. Hayvanlarımız süsleme konusunda falan. Hayvanlarımız gayet verimli. Yaylada yaylımız, kulübesi de yaptığımız hayvanlar. Ortalamada 530-540 kilo randıman. %60 randımanla et veriyor. Fiyat da 145 diyoruz abicim. Pazarlık payımız da var. Bir Renault araba parasını abi işte dara satıyoruz. Fiyatımız da 145 bin lira abicim.
Kaç lira?
Abi 40 abi. 50 dedim.
50 lira abi, 50.
Abi 45'e hayırlı olsun.
47,5 abi.
Abi.
46,5'a alana 47,5 abi, 47,5.
Onlar alıcı dayı, onlar da daha çok olur sahte para.
Siz de satıcısınız. Size de gerekiyor.
Valla ben kaç senedir zaten bana hiç sahte para getiremem.
Biraz daha alalım, masaya koyalım. Komiserim. Masaya koyalım, masadan alsınlar, okusunlar.
Battal baba.
Şu hayvan iyi değil mi şu arkadaki?
Ne oldu babam iyi değil.
Buradan bir tane konuşun.